Şunun fiyatını söyleyeyim ya, merak ettim. Nerede buraya bakan kişi? Şu ne kadar acaba? Bunlar ne kadar? bin yüz. bin yüz T L'ymiş bunlar. Burası da böyle bir mağaza. Bakın rengarenk ürünler arıyorsunuz. Kot ceketler falan da var. Öyle şeyler de var. Şuradan da göstereyim. Buraya bakabilirsiniz. Şunlar nakitte bin beş yüz diyor. Ondan sonra devam edelim. Bunlar bin yüz T L'ydi. Değişik valla. İlginç. Şöyle bir yan mağazada Lacoste var. Burası da yine böyle lüks markaların Louis Vuitton, Gucci, Fendi, Valentino falan diyor diyor. Aa, şu bayağı iyiymiş yalnız. Şuna bakayım. Daha lüks takılan böyle İtalyanlar falan için olabilir. Gerçi İngiliz tarzı böyle de. Vallahi güzelmiş. Bakar mısınız? Şey dokusu çok güzel, yumuşacık. Böyle daha çok Arap turistlerin sevdiği. Bunun fiyatı bakın iki bin dokuz yüz seksen T L diyor. Şunda da bir yüz seksen T L diyor. Discard'mış bunun markası. Discard. Meraklısı var biliyorum. Tanıdıklarla. Böyle montlar var yine. Bu markayı tanımıyorum ama görüyorum yani. Bir yerlerde böyle Gucci'nin mesela yedi yüz elli T L diyor. yedi yüz elli T L'ye böyle kar kristal desenli bir şey var. Biraz önceki markanın şöyle bir denim pantolonu var. Yırtıklı yıpratmalı. Şu Gucci Adidas işbirliği bakın bunlardan her yerde bulamazsınız. Adidas'ın logosu altında Gucci yazıyor. Bunlar biraz tabii şey fiyatlıdır. İtalya'da üretilmiştir yazıyor etiketinde. Bu takımmış böyle. Şöyle bir şey var. Peluş çanta, Chanel çantalar falan filan. Burası böyle lüks bir yer arkadaşlar. Avizelerden tanırsınız. Şunlara da bakalım hadi. Ne kadarmış? iki bin altı yüz elli T L diyor. Şu dışındaki için güzelmiş bence. Tabii şeylerde yine daha pahalı. Nedir? Zara'da Mara'da dört binden aşağı olmuyor öyle şeyler genellikle. İndirimde ancak bu fiyatlara alıyorsunuz. Böyle bir şey var Chanel'in, Disney. Şöyle bir Chanel çanta var ince. Saplı Gucci'ler var burada. Şöyle bin ne diyor? bin seksen T L diyor. Louis Vuitton'un şu çapraz, e, bel çantalarından var. Şöyle sekiz yüz elli